Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Duru.
Ben de Derin. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir saklambaç oynayacağız. Biraz kısa olacak video, 5 dakika falan.
Çünkü şarjımız yok arkadaşlar.
zorunda. Evet, hemen şimdi taş kağıt makasla ebeyi belirleyeceğiz.
Taş kağıt makasla ebeyi belirliyoruz.
Taş kağıt makas. Arkadaşlar, ebe benim.
Derin kazandığı için ebe olacak.
50'ye kadar sayacağım. Buraları durdururum. Evet arkadaşlar, başlıyorum. 50, 9, 48, 47, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar saymam bitti. Bir araba geliyor herhalde. Neyse, aramaya gidiyorum şu an. Aramaya içeriden başlayacağım.
Arkadaşlar ben de şimdi kazan dairesine girdim. Kapının arkasına böyle gireceğim. Şimdi Derin inşallah beni bulamaz. Şuraya kapının arkasına giriyorum. Siz şöyle Derin'i görün. Derin şu an yok ama. Yani. Neyse, Derin'in gelmesini bekliyorum.
Arkadaşlar bakıyorum. Şu an burada olabileceğini düşünmüştüm. Ama yok. Şimdi aramaya devam ediyorum. Hücreler. Gideceğim şimdi. Biraz da arka taraflara bakacağım. Aa, misafir odasına bakalım. Arkadaşlar misafir odasında da yok. O zaman ben buradan çıkayım.
Arkadaşlar az önce buraya geldi, baktı, kapının arkasına bakmadığı için görmedi. Burada çok ses var. Şu an ben başka bir odaya geçeceğim. Etrafa bakıp da geçiyorum. Buralarda yok arkadaşlar kimse. Şöyle. Hemen buraya geçiyorum arkadaşlar. Şurada. Buraya şurada bir sehpa var arkadaşlar. Bu sehpa böyle oturup Derin'in gelmesini bekliyorum.
Arkadaşlar en son dışarıdaydım. Hala dışarıda. Onu arıyorum. Görünürde yok. Şu an zaten jandarmaların arabalarını görüyorsunuz. Kazan dairesine giriyorum. Burada biraz fazla ses var. Şu şekilde. Buraya daha önce zaten bakmıştım ama yine bakayım. Buradan girdim bu sefer. Arkadaşlar buralara bakıp geliyorum. Arkadaşlar hücrede yok. Arkadaşlar misafir odasına bakıyorum. Burada yok. <gasps> Arkadaşlar. Ay.
Ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar.
Fail.
Kazandım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bundan sonraki saklambaç videomuzda da ben
Evet arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.